Ee, kolay gelsin bu arada.
Teşekkürler.
Ee, annem kendisi, ameliyat olan da kendisi.
İsim?
Annemin ismi Akiset Kılıçdoğan.
Aha.
Ee, dayı e, çend sale ki ve nexweşîna te heye?
Has
Ben dolaşar.
Kendisi Türkçe bilmiyor.
Yok, kendisi kendisi Türkçe bilmiyor.
Kürtçe
Kürtçe bir söyleyip o şekil tercümanlığı yapacağız.
Tamam. Tamam.
Annem diyor ki on iki sene e, ben bu hastalığı çektim.
Hı hı.
E, e, yani xwedê nexweş bûyî tu çawa bû dayı?
Hoş bu avin küçük
İşaret ke.
Ay sadece emir bu kaç kilo. Çıkar cüzde geç kalmış sıkıntı çebu. Açım Diyarbakır tutur açım hatim çum hatim havaday. Ocağını evet. Bu cemede. Ha, Hazret Baba xeste zilamek pireka xani bu. Bu tamam ziyaret yani önce Nabi bu bu Nabi Ali Ali ZIRH.
Hmm.
Ama bu.
Şimdi annem e, on iki seneden beri e, ilk başlangıcı sağ, e, sağ ayağında titremeyle başlamış.
Ha. Ha. Ha.
Ondan sonra zamanla bir iki sene aradan zamandan sonra sıkıntıları başladı.
Sıkıntı çebu.
Yani sıkmaları başladı.
Hı. Kasılmaları, tutulmaları.
Kasılmaları, tutulmaları
Hı hı.
Hı.
başladı. Annem zaten çok kötüydü anne.
Hı hı.
Ee, ondan sonra benim yanıma geliyor İzmit'te Kocaeli'ye. Benim yanıma gelirken ben onu bir ara devlet hastanesine götürdüm.
Hı.
Hı.
Ee, devlet hastanesi değil mi anne?
Ah.
Devlet hastanesiydi. Devlet hastanesine götürdüm. Orada bir e, aynı hastalıktan e, bir arkadaş Ali Bey görmüş veyahut da biliyordu.
Anne.
Hı hı. Hı.
Evet, şaka olarak.
Onun ismini söyleyince biz de onun ismini o zaman zaten biz kendimiz not aldık onun ismini. Not aldık. Ee, annemin ısrarıyla aslında ben fazla da şey yapmadım. Çünkü gezmediğimiz hoca e, Diyarbakır
Hmm.
Kalmadı.
olsun, Batman olsun, e, gitmediğimiz özel hastaneye gitmediğimiz hocalar yoktu yani, kalmadı yani.
Her yer
Ee, İzmit Kocaeli'de de aynı şekil e, bir iki yere götürdüm. E, olmadı yani, hep e, sıkıntılar vardı. Ondan sonra annemin ısrarıyla internete girdik. E, internetten Ali Bey'i bulduk. E, e dayı?
أنا أجب طيب يزلمك جو نقول خاستي چاوكو مدي حبيب حبيب نشان ده ولا بيلا كم لا أني ورا حبيت بخار وبرك روزي بيس حبيت خو فايدة تنا فايدة تنا أو أيوة سوري واشي
O anda habete sor.
He.
O feyde tine بگو من demek ki internette çok mu gola خدای پیغمبر گو زرا بگه. Ali go navi miswa navi miswa divi منسا کاس کان صدامن و می کاس خانی سر که کاغذ بام با اما ادي از بو يعني يعني تريس من چابو ما تصور ولا بابا أنا بقارا اللي بشاقة ما هاتن اسمه وي İstanbul kam ما هاتن خديجة العظيمة.
He. Oradan sonra e, bir yere daha gidiyor annem.
ها
E, aynı şekilde.
ها
E, ilaçları bir adam herhalde ilaçlarını görüyor. Stalova kullanıyorduk. yüz ellilik Stalova.
ها ها
E, bu hastalığı bilenler bu ilaçları çok iyi tanıyorlar. Stalova da çok kötü bir e, ilaç gerçekten. Yani annem şöyle diyelim, günde diyelim ki on tane alıyor, alıyordu. Rahatlıkla yüz elliliğini.
Hmm.
ellilik değil, yüzlük değil, yüz elliliğini en büyüğünü. Adam görüyor, adam diyor ki vallahi diyor, hanımefendi diyor aynı ilacı da ben de kullanıyordum.
Hmm.
Ama Ali Bey, Ali Bey'e gittim.
ها
E, kendi orada da ameliyat oldum. E, o cihazı taktılar.
ها
E, gayet de iyiyim.
İsmini hatırlıyor musunuz hastanın?
O hastanın ismini de hatırlamıyoruz, bilmiyorum.
Biz...
Yes,
Ve ve e, ve Goharaba Ali Bey.
yes.
E, Navi Navi xuna gojmara dayı.
Navra name نگو فقط یعنی پر یعنی باش یعنی انسانی که باش بود مثلا پر
Annem hala dua ediyor ona.
Hı hı. Evet.
öğrenci de de kalem bir şey kanalı ne pasim bu da hatun.
E, annem diyor çok ismini hatırlamıyorum yalnız çok iyi biri ve her zaman da dua ediyorum ona diyor.
Ano, ano vallahi.
Hı hı. Onun sayesinde Ali Hoca'yı buldunuz.
Ama onun sayesinde burayı bulduğumuz için.
Aa. On on dil lazım erkon mişan lazım evet dedim böyle şu var devşete internette dakil adori.
Hmm.
Hatun.
Ee, oradan da zaten ben hep kulak arkası yaptım ben o zamanlar. Bir sene bu kağıdı cebinde saklıyor. Bu Ali Bey'in ismini, su ismini falan.
Aa, hı hı.
Ee, kız kardeşim burada evli, e, şeyde Çağlayan'da.
Ha.
Bu sefer kız kardeşime söylüyor.
Hı.
Diyor bir şekilde yapın. Ee, oradan işte o da kendisi de internete giriyor. Ee, internete girince Ali Bey o zaman Nişantaşı'ndaydı özel yeri.
Hı hı.
Ee, ondan sonra Florya'ya gel, geçtiniz siz.
Fulya.
Fulya mı Florya mı neyse artık.
Hı hı. Fulya'ya geçtik.
Ee, e, o, öyle.
Peki ameliyattan sonra neler değişti? Ameliyattan önce neler yapamıyordu?
He, Zuhal doğrudur.
Artık neler yapıyor?
Ee, çok fark var. Nereden başlayacağımızı biz de bilmiyoruz. Ee, sırtımla taşıdım annemi. Sırtımla taşıyordum.
Hı hı.
Ee, köyde de kardeşlerim sırtıyla taşıyordu. Biz ayrıca Diyarbakırlıyız.
Hı hı.
Diyarbakır Silvanlıyız. Köy, Silvan'ın köyünde oturuyoruz. Ee, oradaki kardeşlerim de sırtıyla zaten gezdiriyordu. Annem hep o Stalova, o dediğimiz Stalova hap zaten e, annemi bitirmişti zaten. Ee, hatırlıyorum buraya, burada geldiği zaman hep sırtımla götürüp getiriyordu. Bazı çok
Ece Pere ve pir.
Aşırı kasılma
Hiç kendi işini kendi yapamıyordu. Siz sırtınızda taşıyordunuz.
Normalde kendi işini yapabiliyordu, gidip geliyordu ama e, a, a, nadiren kası şeyler geldiği zaman bile kriz diyeyim sana.
Hı hı.
Kriz geldiği zaman annemin tutukluğu oluyordu. Ee, nasıl diyeyim, adım atamıyordu ya.
Hı hı.
Adım atma şeyler kilitleniyordu böyle.
Kitlenip kalıyordu.
Öyle. Ondan sonra Ali Bey ondan sonra e, çakatım Ali Bey dedi.
Nisan
Nisan bu.
Çünkü eşim seyda
Daha dozda binirse sal.
Evet.
Dozda bir Nisan bu.
Nisan.
Nisan bu. iki bin on iki Nisan ayında Ali Bey.
La zede var Nisan
Ere Nisan diye.
Evet. Yani vallahi yani me pir kişandan, pir kişandan. Ya anam hani vederici ka go peretine uydum ki yani tişki ber çami merana ya.
Hı.
Motoru bifroş, biçere bifroşi, erd bifroşi, çi بدی sen mevlid ber çami merana ya.
Evet.
Yani zede yani hinge sen mevlid ki daha.
Evet.
Dedim işte ben go gava ku dige ahmet demek ama da o zaman insan ama beri kuremez ben ne kare baba ciye me bir çima tu seçtik ya. Sen yak ben bu.
Yani diyor ki annem diyor işte geldiğimizde e, işte ben o zaman dedim bu kadar e, maddi gücümüz yok. E, zaten annem Bağkur emeklisiydi. Dedim ki yani biraz bekleyelim, en az da ekin zamanına kadar falan bekleyelim. Biz çiftçiyiz.
Hı hı.
Ekin yani normal yani kendi halimizde çiftçiyiz dedik. Ekin zamanına kadar bekleyelim. Rahatladıktan sonra geliriz tekrar. O zaman da beşinci aylarda falandı galiba. Yanlış hatırlamıyoruz. beşinci aylardaydı. Ekin de biliyorsunuz yedinci ay sekizinci ayda ekin zamanı oluyor. Ee, annem dedi yok dedi. Vallahi dedi gidin git dedi altındaki ya arabanı sat ya git köydeki traktörü sat. Köydeki biçer düverler falan var bizim. Ya biçer düveri satın. Ben bunu istiyorum. Ee, onu anlatıyor.
Aa.
Yani diyor ki o kasılmalar bana geldiği zaman niye bunu istiyor, istiyorum diyordu. O kasılmalar bana geldiği zaman o kasmalar e, yani biri diyor oğlumu vursa, çekip vursa ben elinden tutacak halim, mecalim
Hiçbir şey yapamıyor.
Aa.
yoktu.
Aa. Aa.
Bu kadar kötüydü. Şimdi, şimdi nasıl? Şimdiyi biraz anlatın.
Ana ve ana çavaya?
Ana ama ki başım, ana başım ama ben normal hava cumhuriyeti zede tuği. Bana mesela gene parayı kemi.
Evet, hava ziyade.
<laughs> Ne diyor?
Diyor ben şu anda zaten çok iyiyim. Zaten çok iyiyim diyor. Ee, yalnız diyor hapları biraz diyor e, bu Medopar var. Biraz diyor fazla yutuyorum. Mesela hoca üç günde üç tane.
Aslında biraz fazla geliyor galiba istem dışı hareketleri.
Evet. Mesela hoca üç tane tavsiye etmiş galiba öyle yarım yarım.
Ya.
Aha.
Annem annem beş altıya çıkmış e, rahatlıkla.
Ha, yarım yarım. Ha, kendi çık.
Şimdi refleks e, fazla hareketli gözüküyor.
Evet. Fazla gelmiş ilaç. Azaltması lazım.
Evet, şimdi diyor ki hoca diyor ki çok içiyorsun ilacı. Niye bana niye bana diyor çok içiyorsun ilacı.
Aha.
<laughs>
Evet. Çok içmesin, amaç azaltmak zaten.
Evet. Yalnız şu anda Allah'a şükür annemin zaten normalde diz problemi de var.
Ama tabii.
Sağ dizi ameliyat ettik geçen sene.
Hı hı.
Çok var.
Sol dizinde de problem var başladı. Kıyhan kadını e, on çocuk e, fakirlikte büyüttü.
Oo maşallah. Ama çocuk.
E, su dereden getiriyordu tek başına. Büyük kız kardeşlerim de yoktu öyle.
Hı hı.
E, hep öyle ağır işlerle. E, mesela süt sağmaya giderdi, bizim koyunlar çoktu. Mesela nasıl diyeyim sana iki kilometre, rahat iki buçuk kilometre diyebilirim. E, çöle gidip e, sürüye katılıp oradan sağıp o çantalar dolu e, sütü taşıya taşıya e, getirmiş.
Taşırdı tek başına.
E, ne bileyim yani her şey elle. O bulaşıklar, o e, elbiseler, çocuklar zaten on tane çocuk. E, bir de annemin acısı da bayağı büyük var. İki tane de, üç tane de kızı vefat etti.
Oo, Allah rahmet eylesin.
E, biri on iki yaşında, Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Biri benden büyük, çok az hatırlıyorum. on iki yaşında, biri sekiz yaşında, biri altı yaşında. Hepsi de böyle büyükmüş yani.
Başınız sağ olsun.
Çok e, büyük acıları da vardı. Bir de bu ağırlık, bu yük, e, bir de bu hastalık demek ki fazla...
Hı hı.
Yani annem çok acılarla büyüdü.
Hı hı.
Öyle diyeyim. Onun için biz her şey feda ona yaptık.
Şimdi çok şükür çok iyi.
E, şu anda çok iyi annem, Allah'a şükür.
Evet.
E, bazen konuşuyoruz, konuşuyoruz ama iyi.
Hı hı.
Hmm. E çünkü kütübeci hey da yüz milletine.
E baş, ola hep memnunum.
Mesela
Hani baş, o da da tamam bir de danış da piyada bu. O şükür kadar baş, havacı baş, havacı baş.
yani diyor, annem diyor ki iyi ki oldum, iyiyim, ee, iyi de geldi bana. Ben buraya gelmeseydim eğer bu ameliyatı, bu operasyonu yapmamış olsaydım, ben şu anda e, yani e, ayağının navda süpyadayken e, şöyle diyeyim, yani e, sizin elinize bakacaktım, yatalak olacaktım, öyle diyeyim, yatalak olacaktım.
Şimdi muhtaç değil kimseye.
Şimdi diyor kimseye muhtaç değilim, iyi ki olmuşum ve memnunum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı. Çok teşekkürler.
Biz
Çok sağ olun. Gelin bana doğru yürüyün.
Bali Dairede.
Dönün. Oraya yürüyün. Tekrar gelin bana doğru yürüyün.
Ne gelin.
Tamam, dönebilirsiniz. Oraya gidebilirsiniz. Bitti.
Tamam, hadi bakalım. Tamam, hadi cevap. Bay bay.
Tamam, teşekkürler.